Gece yarısı Allah bir azap gönderirse bunların hali ne olacak? Ertesi gün gazeteler manşet. Ne oldu? Tuhaf vaaz. Hiç daha böyle ilginç vaaz duymadık. Niye? E millete diyor ki işte bu gece Allah belanızı verirse ne olacak? E Kur'an söylüyor. Ama yılbaşı gecesi gelmez de işte on yedi Ağustos gecesi gelir. O ansızın gelir o. Ansızın gelir. Ama geçmişlerin faturası ödettirilir. Birikim var. Gaz birikti diyor, gaz. Gaz birikti, sıkıştı sıkıştı sonunda patladı işte. Gaz biriktiği gibi o günahlar birikirken gaz da birikiyor. Günahlar üstüne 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 birikirken gaz da altta birikiyor, birikiyor, birikiyor. İsyan arşa dayanınca gaz da patlıyor. Cebrail Aleyhisselam geliyor, bir kanat sallıyor. E gaz, gaz sıkışması çıktı. E sen mi çıkarttın? Fay hattı kırıldı, sen mi kırdın? Tetiği kim çekti, tetiği? Azmettiren kim? Cebrail Aleyhisselam kanadını çırptı. Peki emreden kim? Azmettiren var. O da Allah-u Teala. Hadi bakalım. Adam geldi sana kurşun attı. Kurşun buraya girdi. E sen kurşunla savaşılır mı? Kim attı? Katil orada. Yakalandı. Senin benimle ne alıp veremediğin var? Sen bana niye kurşun attın? Dedi ki benim seni tanıdığım yok. Falanca azmettirdi. Hah. Git oraya, davanı aç, avukatını tut, yakala. Mevla buyuruyor ki ben Cebrail Aleyhisselam'ı yolladım. Kanadını vurdurdum. Fay hattını kırdırdım. Sizi yerle bir ettim. Varsa benden dava açıp hakkını arayacak, tutsun avukat. Sümme lâ tecidû leküm vekîlâ. Öyle bir batırırım sizi yerin dibine gidiyor. Vekil de bulamazsınız, avukat da tutamazsınız. Bu da ayet. Denizden karaya çıktın, ayağın düz bastı, tamam. Bir daha da denize de girmem, efendim dalgaya da karışmam, Allah'a da adakta bulunmam dedin, he? Peki ben sizi karada batırmayacağımı nereden bildiniz? Yararım toprağı, alırım içine. İşte denizden çok adam öldürdü karadan. Yeri yardı, soktu içine. Denizi çıkarttı üstlerine. Sen karada duruyorsun, deniz geliyor üstüne çıkıyor. Altı katlı otelin üstüne dokuz metre su çıktı. Gemi geziyor üstünde. Girdi otel altına. Adam Gölcük'ten çıktı şeyden. Karşıki iskeleden. İki tane polis yakalamışlar bir hırsızı. Götürürken üç iki geçe bir zelzele, hırsız da gitti, polis de gitti, hepsi denize. Su çekti gibi. Su geldi var. Belediyenin işçisi suluyor çimleri. Su bir çekti, aa çıktı Sivrihisar karşıki iskelede. Ne işler? Mevla'nın kudretinin eserleri. Şimdi bunlar neden oluyor? Diyorsun adama günahlarımızdan oluyor, diyor ki ne alakası var? Ya ne demek ne alakası var? Mevla haber veriyor. Mesela estaizu tekâdü's semâvâtu yetefattarne ve tenşekkul ardu ve tehirrul cibâlu hattâ en da'û lirrahmâni veleda.
Az kalsın gökler çatlayacak, ben tutuyorum diyor. Az kalsın yerler yarılacak, ben durduruyorum diyor. Az kalsın dağlar üstünüze düşecek, ben tutuyorum. Neden? Allah'ın oğlu var dediklerinden. Bak günahlardan oluyor mu? Olmuyor. Bu Hristiyan alemi Allah'ın oğlu var diyor. Hoca ben bunlar rahat duruyor da bize niye öyle oluyor? Bunlar rahat durur çünkü bunların hesabı ebedi cehennemde görüleceği için dünyada bir rahat etsinler. Ama Müslümanım diyen Allah'a karşı gelirse onun cezası peşin geliyor. Neden? Mevla onu sevdiği için zerre kadar imanı olanı yoluna getirmek için tokatı hemen atıyor. Ceza peşin geliyor. Hristiyanlar Allah'ın oğlu var, kızı var diyenleri bir bırak. Peki Müslümanım deyip de kiliseyi serbest edip camiyi yasak edersen, yedi yaşında çocuk İncil okumayı serbest edip de on yaşında çocuk Kur'an okumayı camide yasak edersen, senin Allah'ın oğlu var diyenden beter olmaz mı? Hem Müslümanım diyeceksin, hem de Hristiyanlığı serbest edeceksin, İslam'ı yasak edeceksin. E senin gibi Müslümana bu müstahak. Bu işler Mevla'nın kudret eliyle dönüyor. Lehu mekâlîdü's semâvât fel ard. Göklerin yerlerin anahtarları benimdir Allah buyuruyor. Kimsenin elinde bir şey yok. Adam köpeğe sopa vuruyor, köpek de sopayı havlıyor. Aklı olsa ne yapar? O sopayı sallayanın bacağına dalar. Çünkü o sopaya saldırdıkça kafasına daha çok sopa yer. Ne zaman ki saldıranı kaçırırsa sopadan kurtulur. Yahudiler Cebrail Aleyhisselam'ı hiç sevmiyor. Niye sevmiyorlar? Zelzeleleri o yapıyormuş diye. Kur'an'da geçer. Kul men kâne adüvve li Cibril ayetinde. Efendimiz'e geldiler, sualler sordular. Cevapları alınca hep doğru söylüyorsun dediler. Sonunda dediler ki sana bu vahiyi kim getiriyor Allah'tan? Cibril getiriyor. İşte orayı iyi demedim. Neden? E Cibril'le bizim aramız yok. Onun için sana inanamayacağız, kusura bakma. Ulan niye aranız yok? Bizim ara Mikail'le aramız iyi. Zındıklar, sizin hangi melekle aranız iyi? Mikail'le niye aramız iyi diyor? Yağmurlar, bereketler, ekinler, mahsulleri Mikail Aleyhisselam yönetiyor. Onun, o bolluk meleğidir. Cebrail'le aramız yok çünkü zelzeleleri, harpleri, yerleri, selleri, felaketleri o organize ediyor. Onun için ondan aramız iyi değil. Lan Cebrail Aleyhisselam kendi kafasından mı zelzele yapıyor? Allah'ın emriyle hareket ediyor. Allah'ın meleğine düşman olan Allah'a da düşman olur. Nitekim bunun hakkında ayet geldi. Şimdi bunlar ne gibi? Sopaya saldıran gibi. E, Cebrail Aleyhisselam'a emri veren kim? Azmettiren kim? Allah-u Teala. Allah'a dava aç. Kim olacak Allah'ın karşısında avukat? La yus'elu amma yef'al ve hum yus'elûn. Yaptığından sorulmaz bir Allah'tır. Geri kalan herkes mesul ve sorulacaktır. Haberler bundan ibaret.
Kur'an, sunnet hepsini beyan ediyor. Kur'an-ı Kerim'de bunların hepsinin bahsi geçiyor. Ne zaman ne olacağını bildiriyor. Hangi millet azabı hak ettiğini haber veriyor. Şimdi ilaç nedir? Tevbedir, Allah'a dönüştür. Ama Mevla biraz nimet verdi mi, insan yine Rabbisini unutuyor. Başta okuduğum ayet estaizu billah. فَإِذَا مَسَّ الْاِنْسَانَ الضُّرُّ دَعَانَا لِجَنْبِهِ أَوْ قَاعِدًا أَوْ قَائِمًا فَلَمَّا كَشَفْنَا عَنْهُ ضُرَّهُ مَرَّ كَأَنْ لَمْ يَدْعُنَا إِلَى ضُرٍّ مَسَّهُ كَذَٰلِكَ زُيِّنَ لِلْمُسْرِفِينَ مَا كَانُوا يَعْمَلُونَ. Sadakallahu azim. İnsanın başına bir bela geldiğinde yanı üstüne yatarak bize yalvarmaya başlar. Şimdi biz aynı olduk zelzelede. Evvela yatarken fark ettik sallandığımızı. Yatarken başladık Allah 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 dedik. Evkaiden sonra oturduk. Bir kendimize geldik, ne oluyor ya? Yatakta bir oturduk. Oturunca La ilahe illa ente sübhaneke inni kuntu minez zalimin okudum ben. Üç dört defa hatırlıyorum. Oturduk. Evkaima sonra ayağa kalktık, evlerden dışarı çıkmaya fırladık. Yine Allah Allah diyerek çıktık. Çünkü zelzele tehlikesi var. Yatarken, otururken ve ayaktayken hep Allah geldi aklımıza. Başka bizi kurtaracak kuvvet yok olduğunu hepimiz anladık o zelzele. Evlerimizden çıkarken. Karşımızda bir adam vardı, komşu. Ölüm döşeğinde demişlerdi adama. Bir de baktım ki benden evvel çıkmış dışarı. Bir tanesi de iki tane değnekle zor geziyordu, altmış değnek